Evet arkadaşlar, bu videomuzda gördüğünüz gibi Araba Zafer'le
Ecem Bey nerede?
sıçmaya gitti. <laughs> Sıçmaya gitti o galiba. <laughs> Ya ne laf soktum. Elif. Oyun Ç, yardır Ç. Elif yeniden çektik, yanlışlıkla kapattım.
Ne oldu ki?
Bak şimdi buradan. <laughs> Ah, Elif. Ne diyor? Hello.
Hello, how are you? I am fine, thank you. Goodbye, see you.
Yeah.
İngilizceye çevirdim.
<laughs>
Türk, Türkçe'yi İngilizceye çevirdim. Şuna bak.
Hello dedi bak. Vallahi hello dedi.
Ananı!
Dur dur dur.
Bir yazayım.
Elif dur.
Sen ah.
Hello. Atsana oğlum. At. Ha şuradayım.
Adın ne diyor?
Dur ne? Yak yak.
İngilizce adı.
Ya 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 yazayım da anlamasın.
Ya ya.
Ya ya yazayım da anlamasın. Oğlum bu ne diyor lan?
Dur dur ben bakayım.
Ne, ne diyor?
I don't get on you so ing.
<laughs> Küfür et.
Türk Türk.
Küfür et. Mal mısın de, mal mısın de.
Kiş.
Oğlum mal mısın de bak.
Kiş. Türk iş. Türkiye iş. Senin yapacağın işe var ya.
<laughs> Ananızı.
<laughs>
De. De.
Çık bakayım. Çık. Çık öldürmeyin.
Çık gavurun içi çık. <laughs> Ne diyor?
Sorry didn't get your things.
Ne diyor lan bunlar?
Um, ne, ne yapayım? Dur görüntülü arayak, gel arayak.
Ananı. Aç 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 aç. Nasılsın kardeş? He? He? Deli misin lan? Ne arıyorsun oğlum? Oradan hello.
Hello. Hello. Hello.
Bu oyuna sakın girmeyin. <laughs>
Bo.
Oğlum sen kimsin lan?
Shani.
Nita. Nita Nita. Brom brom.
Edgar.
Piç. Ne anladık kanki?
Kapattım yüzünü.
<laughs> Ne anladık? Ne?
I am
Oğlum bir mal de la, bir mal de la.
sorry.
Gözüküyor mu ki hiç buradan? Hiç gözükmüyormuş ki.
Korkuyor. Yok korkuyor. I am sorry.
Elif bir küfür et la. Mal de.
Sen et.
Anne oyundan birisini aradı. Bir diyor ki Türk iş diyoruz. O da Almanmış, tamam mı? Gavurmuş. Nasıl nasılsın diyor. Küfür ediyor şimdi. Mal yazıyor. Elif mal mı yazdın?
Mal yazamadım ki. I am sorry.
Yazmadım ne?
Hello Yahya.
Ne? Ne yazdın?
Turkish. I am sorry.
Ay o ne demek?
I am sorry yani özür dilerim demek.
Ne yazdın?
Dur dur. Onu aramayak dur. Görüntülü arayak.
He lan görüntülü ara.
Ana! Ana! İnternet ya o yüzden dur.
<laughs> Nasıl bir şey?
Arıyor arıyor.
Elif ne arıyorsun kurban olayım?
Gel aç.
Bu ne? Sen kimsin lan? Oğlum sen sapık mısın?
I love you yazdı. Edgar I love you yazdı.
<laughs>
<laughs>
Sapıkmış. Sapık mısın be? Aşk oldu. Oo dur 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 kapat. <laughs> Kapat. Oğlum kapat kapat şunu. Piçleri yapıyorlar ya, şuna bak ya.
Dur ben de yazacağım işte öyle.
Yok lan oğlum küfür etme bak, mahkemeye verirse.
Şaka şaka. Çık.
Ara la bir. Ara dur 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 ara çol de.
Heh dur. Bu ne la?
Bu ne lan? Oğlum her zaman reklam. Sen bir bak ben geliyorum. Anne bir tane daha ver. Büyük ver ha şöyle şöyle oba oba bir şöyle.
Abla şimdi burada yiyecek.
Ağzına bir.
Hep bir
Tamam tamam bir tane.
Bir tane şunu ağzına. Elif istemiyor mu?
Adamda saç var anne bak benden çok saç.
Anam arıyorlar.
Annem.
Anam.
Hı?
So awesome.
Sheni. Sheni.
Dur.
Sheni.
Şeni.
Hello.
My latest concoction.
Kod kod.
El Primo.
Give me some sugar.
Elif.
Bence sil oyunu.
Niye?
Tipe bak. Tipe.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.